Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere D H C P'den bahsedeceğim. D H C P yani Dynamic Host Configuration Protocol. Nedir bu? En basit anlatımıyla otomatik olarak I P dağıtma işini yapar bu servis. Ve günümüzde birçok cihazın içinde entegre, entegre olarak çalışmaktadır. Yani bir firewall, e, modem, access point, server, switch, akıllı switchler gibi birçok cihazın içinde çalışır. Önceleri I P'leri biz manuel olarak elimizle ayarlardık. İşte karşımızdaki diyagramda, resimde gördüğümüz gibi. Bu arada bu resim Microsoft'un kendi sitesinden in-, e, alıntıdır. İsteyen olursa daha farklı resimler veya daha fazla doküman için Microsoft'un sitesini ziyaret edebilir. Şimdi birkaç bilgisayarda ya da birkaç tane cihazda sorun yok. Eğer ortamınızda hani yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane, bin tane bilgisayar olduğunu düşünün. Hangisine hangi I P'yi verdiniz? Veya arada bozulan cihazlar olacak. Bunların kontrolünü hani manuel olarak yapmak çok çok zordur. Hele birden fazla ekip arkadaşınız varsa, iki veya üç kişi olarak network'te çalışıyorsanız ve birbirinizle iletişime geçemediğiniz zamanları düşünün. İşte bu tüm ee, bu aradaki boşluğu bu D H C P dediğimiz servis doldurmakta. D H C P kendi başına bizim belirlediğimiz ayarlara göre, yani buna scope, scope ayarlarına göre I P dağıtır. Ee, misafirlere yönelik bir I P ayarladıysak bunu kısıtlıdır. üç gün, beş gün ya da üç saat, beş saatlik zaman diliminde, ondan sonra onu farklı bir cihaza dağıtır. Artı hani dağıttığı I P'lerin hala network'te aktif olarak bulunup bulunmadığını kontrol eder vesaire vesaire. D H C P kısmında bu servis dağıtımı nasıl olur kısmına takılan arkadaşlarım için Microsoft'un resmi sitesini ziyaret etmelerini öneririm. Orada discovery'ler, işte request'ler, aradaki I P paketleri, içeriği vesaire vesaire birçok şey anlatılmakta. Ben o kadar derine inmeyeceğim şimdi. D H C P'mizi yüklemek için, e, server'ıma geliyorum. Server'ımda add rules diyorum. Next diyorum. Next diyorum. Bazı ortamlarda burada birden fazla server'ımız olabilir. Bende bir tane var şu an. Active Directory kurulu.
Onu seçiyorum. Eğer birden fazla serverımız varsa e, buradaki diyagramda olduğu gibi Active Directory şu yukarı kısımda ama D H C P için aşağıda farklı bir server tanımlanmış. Tabii ki de birden fazla server'ın olması her zaman için daha iyidir. Sistem daha hızlı çalışır. İşler daha hızlı yürür. Next diyorum. Buradan D H C P server rolünü seçiyorum. Bu arada bize uyarıda bulunuyor. Sen D H C P yüklemeye çalışırken diyor, ek olarak diyor ben fazladan bir şeyler daha yükleyeceğim diyor. Haberin olsun diyor. Ekle diyoruz. Next diyoruz. D H C P ek farklı bir şeylere ihtiyaç duymadığı için burada ben başka bir şey seçmiyorum ama siz D H C P'nin yanı sıra farklı bir şeyler de yüklemek istiyorsanız onları da seçip next diyebilirsiniz. Next diyorum, next diyorum, install diyorum. Yüklemesini bekliyorum. Semih Yeniceri nokta com domaini için yükleme başarılı diyor. Close diyorum. Bakın şurada bir ünlem yandı. Şimdi D H C P'nin ayarları ile ilgili diyor. Bir kısım var. Burada diyor ki D H C P administrator, D H C P user vesaire. Şimdi next diyoruz. Burada bize şunu söylüyor. <clears throat> D H C P'deki oturum işlerinden işte Semih Yeniceri slash administrator, yani Semih Yeniceri domainindeki administratör kullanıcısı sorumlu olacak diyor. Yani alternatifin varsa diyor buradan burayı seçip bunu seçmemiz lazım. Tamam diyorum, ben administratörü seçiyorum ve commit diyorum. Burada authorize ve e, <coughs> security group ile ilgili kendince bir işlem yapıyor ve başarılı olduğunu söylüyor. Close diyorum. D H C P yüklemek bu kadar arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi hepsi tanımlı. Bundan sonraki kısımda scope nasıl oluşturur ki D H C P'mizi şu an açtık. D H C P'miz var. D H C P servisimiz var. Ama içerisinde bir scope'umuz yok. Yani e, bir I P dağıtma yetkisini hala vermedik. Bir sonraki dersimizde ya da bir sonraki konu anlatımında scope anlatılacak.